Serkan Bey, hoş geldiniz. Geçmiş olsun.
Sağ olun hocam.
Hastamız bize damar tıkanıklığı, damar iltihabı ve DVT dediğimiz tabloyla bize geldi. Bunun üzerine varis bulguları da tespit ettik. Hastamızın aynı zamanda geniş varisleri de olduğundan dolayı tedaviye aldık. Uzun bir süreçten sonra şu anda tamamen DVT bulguları tamamen geriledi. Artık DVT'miz yok. Varisleri de tedavi ettik.
Evet.
Serkan Bey'i uğurluyoruz. Serkan Bey, söz sizde. Ne diyorsunuz?
Sayın Yunus Hocam'ın da bahsettiği gibi geçirmiş olduğum DVT rahatsızlığı sonucu kendisiyle tanışmış olduk. Derin ven trombozu dediğimiz damar rahatsızlığı hiçbir şekilde ihmal edilmemesi gereken bir rahatsızlık olup Yunus Hocam ve ekibiyle beraber bu işin üstesinden geldik. Şu an çok şükür çok iyiyiz. Varis tedavimizde olduk. DVT rahatsızlığımız da geçti. Kendisine ve ekibine teşekkür ediyoruz.
Geçmiş olsun.
Sağ olsun.